Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ortak abonelerimiz hemen tanırlar. Tüncay Tüntaş kanalının çatısındayım. Ama neden çatıdayım? Kendi kuşlarım dururken neden buradayım? Az sonra dermişim. Tabii ki söylüyorum. Ee, bu çatının yaramaz çocuğu Ahmet kuşları şöyle bir yem vereyim derken kapıyı aralıyor. Araladığı zaman birkaç tane kuş fırlamış. Ondan sonra kapatmaya uğraşıyor. Ben de evdeydim. Kapatamamış. Abi dedi işe geç kalacağım dedi. Elini ayağını öpeyim dedi. Ben ettim sen etme dedi. Şöyle dedi böyle dedi. Çok yalvar yakar oldu. Dedim ya tamam kardeşim dedim. Sen işinden geri kalma ben bakarım dedim. Söylediğine göre iki tane kuş eksik. Aslında üç tane de bir tanesi benim orada. Şu an gördüm benim orada. Üç tane kuş eksik. Pardon iki. Biri benim oradaydı. Kümesi açtım. Dışarıda kalan kuşları da içeri alayım diye. Hem de e, kaçan kuşlar görünüyor mu diye ona bakmak için burada takılacağım biraz. İnşallah Ahmet zararsız olur. Öbür türlü Ali oyar. <laughs> Her ne kadar Ahmet'i sevmesem de zarar görmesini de istemem. Artı mevzu kuş. Kuşların da kaybolmasını istemem. Neyse arkadaşlar, ben beklemeye devam ediyorum. Biraz hırpalasam mı acaba şunları? Yok yok, rüzgarlı hava, hırpalamayayım. Arkadaşlar, ana kamerayı açana kadar gitti kuş. Benim kuşların yanında karabaş vardı. Şu an aşağıya Beydağı'na doğru gidiyor. Geliyor, hadi. Gel karabaş, gel karabaş. Neredesin? Aşağı döndü. Lan gel gel gel. Hadi karabaş, hadi karabaş. Hop oraya kon. Dur. Hadi be. Atmaca geldi arkadaşlar. Benim çatıya sıfır geçti. Oradan kalktı. Ali'nin karabaş yavrusu şu an burada bacada. Arka planda beyaz, kuş da beyaz görünmüyor. Şöyle. Şu an bacada arkadaşlar. Ali'nin karabaşı piyasaya çıktı. Kendini gösterdi. Buraya çıkana kadar kendi çatımda dursam çoktan yakalardım. Şu beyaz şeyin oraya çıktı. Orada o çatıdan çıktı. Oraya düşmüş kuş. Neyse arkadaşlar. Şunu bir çağırayım.
Bangonun birisi bende. Kelebek orada. Bangonun diğeri yok. Beklemeye devam. İnşallah o da çıkar. Martı'dan kaçtı. Kelebek şu an şu çatıya gitti. Az önce kalktı, gene kondu tekrar oraya. Yaboz'dan beraber orada takılıyor şu an. Yanında üç tane yaboz var. Evet. Bir bu tarafa gelmedi. Geri kalan her yere gidiyor. Benim çatıda olsaydım kesin yakaladıydım. Nasip. Benim kuşlar bir daha çatırınca belki onların yanına gene geçer. Kuşlar da maşallah çok tok. Ne yeme bakıyorlar ne söze söze bakıyorlar. Gel diyorum gelmiyor bunlar ya. Türkçeyi bilmiyor bunlar. Öğretmemişler bunlara. Yavrular kalkmasın diye şey yapıyorum. Hadi be güzellik gel. Ha. Artı eksik olur mu oradan arkadaşlar? Şuraya bakar mısınız? Of. İnşallah gelir. Hala orada duruyor kelebek. Beklemeye devam. Arkadaşlar martı düştü peşine. Sokak arasına kadar daldı. Çıkmadı şimdi. Oradan kalktı. Martı kovaladıktan sonra buraya geldi. Konduydu. Tekrar peşine bir daha vurdu. Şu an benim bir arka sokakta bir yerde kayboldu karabaş. Martı peşini bırakmadı. Sokağa kadar indi. Ulan tüyler uçuşuyor. Yakaladı mı lan? İnşallah yakalamamıştır ama. Şu an kuşu da göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda bir hareketlilik var. Yabozlar, martılar. Orada bayağı bir coşma yaptı gene. Hop bizim kuşlar da çatırdadı. Bu arada kaçak mı o? Bir şey gidiyor. Bunların bangosunu da bari çekeyim buraya. Gel. Evet. Bangoyu çektim. Ben de benim kuşlar çatırdasın diye bekliyordum zaten. O da çatırdadı, iyi oldu. Hadi gel. Gel, gel. Bango buraya geleceğim. Buraya, oraya değil. Gene geldi bana döndü. O, o direkt çatıya iniş yaptı. Benim kuşlarımdan önce indi bir de. Benim kuşlarımı da indirtirdi. Şaka mısın ya? Aa martılara bak. Ey.
Birbirine girdi martılar. Evet arkadaşlar. Rüzgar muhtemelen sesi bozuyor. Mikrofonuna kadar kapatmaya çalışsam da, rüzgarı kesmeye çalışsam da olmuyor. Çatıda bir o yana bir bu yana yürüyorum ancak. Yani posta da geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben burayı bir kapatayım. Kendi kuşlarımın başına gideyim. Gel, gel. Hadi girin içeri. Ahmet'ten sonra ben de kayıp vermeyeyim. Hepsi bir girsin içeriye. Kapatayım burayı. Kendi çatımda devam ederim. Kelebek gelirse zaten hafta sonu benim çatıya gelmişti. Aşağı inmişken eve girmeden önce, çatıya çıkmadan önce zaten bir arka mahalleyi bir dolaşırım. Belki birinin balkonuna falan sığınmıştır. Gözüme çarparsa bakarım. O neydi? Posta gibi yaboz. Bastı gitti. Hadi içeri. Hadi kapatıyoruz hadi. Paydos hadi. Size paydos vakti. Şu beyazı dışarıda bırakacağım. Genelde onlar da bırakıyor zaten. Beyazı bırakacağım dedim. Bango bırakacağım demedim. Bango. Hadi içeriye. Evet. Toplayabildiğim kadar kuşları toplamış oldum. Önlerinde yemleri, suları var. O zaman sıkıntı yok. Buraya kapanışı yaptık arkadaşlar. Bu çekimimde, buradaki maceram da bu kadar olsun arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar, buradaki çekimim de bu kadar olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sokakta kuşu ararken sağda solda cama mı balkona mı attı diye ararken karabaş yavrusu bana gelmiş arkadaşlar. Ahmet'in kaçırdığı Ali Tüntaş markalı karabaş. Hoş gelmiş. Gel yavrum gel. Helal yem ye. Bango da burada hala. Bir tane bangosu eksik. O da Serkan kardeşimizin gönderdiği bango eksik. İnşallah o da çıkar piyasaya. Ana yakalayamayacağım ya. Evet. Daha önceki videolarımda var zaten. Cumartesi günü de yakaladıydım. Bana geldiydi. Saldım, geri gönderdiydim. Gene gelmiş. Aferin akıllı bıdık. Bunu da kapanış konuşmasını bölüp oraya bir yere eklerim ya da sonuna eklerim arkadaşlar. Hoş gelmişsin.